Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz artık kıyametteyse. Biz artık kıyametteyiz. Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz artık bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz artık kıyametteyse. Biz artık kıyametteyiz. Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz artık kıyametteyse. Biz artık kıyametteyiz. Bana para ver. Ne yapacaksın? Saçımı boyatacağım. Senin saçına köpekler işesin be. Ulan bu saç ne? Allah sana siyah saçı mı verdi? Amenna öp başına ko. Sarı mı verdi? Amenna öp başına ko. Bu ne müsriflik kardeşim? Biz artık